Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Şimdi şöyle saatlerimiz dört üç, dördü çeyrek geçerken e, sizlere hisselerle alakalı bilgiler aktaralım. Neler yapıyoruz, ne durumdayız bir bakalım. Evet, Mopaş'a bir bakalım. Mopaş'ta bugün ikinci gündeyiz. Sabahtan beri eksi yedilerde geziyor arkadaşlar. Ee, bir artma yok, bir azalma da yok. Mevcut pozisyonunu koruyor açıkçası. dört milyon dokuz yüz bin alıcılı, iki milyon satıcılı. Bugün en düşük otuz beş yirmi sekizi görmüş, en yüksek kırk iki otuz dördü görmüş. Ve elli milyonluk bir hisse satışı gerçekleşmiş. Yani el değiştirmiş. elli milyon lot el değiştirmiş. iki milyara yakında işlem hacmi var. Oldukça yüksek. Aracı kuruma gelecek olursak Info tarafından bir alış var. üç milyon yüz elli bin lot alış var. Ama yeterli oldu mu? Olmadı arkadaşlar. Bankof tarafından da bir milyon lot alış gerçekleşti. Ee, şöyle baktığımızda bugün Bankof iki yüz yirmi yedi bin lot satmış. Info dört milyon sekiz yüz seksen bin alırken bir milyon yedi yüz bin satmış. Vakıf tarafından iki milyon sekiz yüz bin alınırken iki milyona yakın lot satılmış. Elinde de şu anda dokuz yüz bin var. Gedik'te bu kadar var. Yapı Kredi'de de bu kadar var. Satana gelecek olursak Garanti tarafından altı buçuk milyon lot satıldı. Tabi Garanti burada hisseyi sabah saatlerinde yönlendiren taraf oldu diyebiliriz. Tacirler, Tera, A L B Yatırım, Ata diye devam ediyor. Bakalım, izlemeye devam edeceğiz. Nasıl bir gidişat sergileyecek ee, göreceğiz. Gülermak'a gelecek olursak Gülermak'ta yüz kırk beş otuzlarda şu anda yüzde altı nokta doksan birlerde. Bugün en yüksek yüz kırk yediye kadar çıktı. Bugünkü e, hissenin tavan fiyatı arkadaşlar ne kadarmış? Neredeydi? Şurada bir yerdeydi. Ha, yüz kırk dokuz altmış tavan fiyatı. En yüksek yüz kırk yediyi görmüş. En düşük de yüz otuz dokuz elliyi görmüş hisse. E, derinliğine geldiğimizde bugün evet derinliğine geldiğimizde bir milyon yüz bin alıcılı, dokuz yüz bin de satıcılı. Alan tarafta H S B C, Bankof, Garanti var. Satan tarafta da Ziraat, Info, Vakıf var. Akfen'e gelecek olursak Akfen'de de yedi yüz on altı bin alıcılı, iki milyon sekiz yüz bin satıcılı. Aracı kurumda Şeker, Halk, Oyak alan tarafta, satan tarafta da Ziraat, Global, e, Global Yatırım Finans var. Bugün en düşük yirmi yedi yetmiş sekizi görmüş, en yüksekte yirmi sekiz seksen dördü görmüş hisse. Evet, son halka arzlarda durumlar bu şekilde. üç tane halka arzımız vardı. üçü de devam ediyor işlemlerine. İçlerinden Gülermak, yani ortalama iyi fiyatlarda. E, Mopaş dünkü tavandan sonra bugün bir kere daha tavan oldu. Sonra tekrardan tavanı bozdu. Yani dört beş kere sabah zaten videoda da anlattım. E, birleşim, birleşimle alakalı, enerjiyle alakalı talepler saat beşte bitiyor. Bana yavaş yavaş Instagram'dan talep numaralarını gönderirseniz çok sevinirim. Biz de zaten alıyoruz. En yüksek hangisi ise gönderilen taleplerden onları paylaşıyorum. Gene e, akşamüstü saat sekiz gibi, sekiz buçuk gibi sizlere talep numaralarını paylaşıyor olacağım. Şimdilik tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.